Peygamberimizin 12 tane hanımı var. Efendimizin hanımları bizim annelerimiz. Birincisi Hazreti Hatice, annesinin ismi Fatıma'dır. İkincisi Hazreti Ümmü Seleme, annesinin ismi Amir'dir. Üçüncü hanımı Hazreti Zeynep, annesinin ismi Ümeyme'dir. Sevgilinin dördüncü hanımı Hazreti Cüveyriye, babasının ismi Haris'tir. Beşinci hanımı Hazreti Mariye, Hazreti İbrahim'in annesi. Altıncı hanımı Hazreti Ayşe, Hazreti Ebubekir Sıddık'ın kızıdır. Yedinci hanımı Hazreti Hafsa, Hazreti Ömerül Faruk'un kızıdır. Sekizinci hanımı Hazreti Zeynep, babasının ismi Hüzeyme'dir. Dokuzuncu hanımı Hazreti Sevde, annesinin ismi Amiriye'dir. 10. hanımı Hazreti Ümmü Habibe, annesinin ismi Hint'tir. 11. hanımı Hazreti Safiye, annesinin ismi Berre'dir. 12. hanımı Efendimizin Hazreti Meymune radıyallahu anhum, Rabbim her birinden razı olsun. Annesinin ismi Avf'tır. Hazreti Meymune annemiz Efendimizin en son evlendiği hanımıdır. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere istikametine doğru giderken Vadi Şerif diye bilinen mıntıkada otoyolun kenarında sol tarafta duvar ile çevrili yalnız bir mezar var. İşte onun mezarıdır.
Rabbim sevgilinin şefaatine nail eylesin, cennette komşu eylesin. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.